Burada veliler falan mı var?
Son dönemlerde hep okul bahçeleri.
Okulumuzun özel gereksinimli öğrencilerine yönelik duyarlılığı ve desteğiyle her zaman yanımızda olan siz değerli misafirlerimiz ve Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı'nın katkılarıyla hayata geçirilen engelsiz parkımızın açılışını gerçekleştirmenin mutluluğu ve gururu içerisindeyiz. Sayın Belediye Başkanım, bu kıymetli jestiniz sadece bir park kazandırmak değil, çocuklarımızın hayallerine, oyunlarına ve en önemlisi de hak ettikleri yaşama, özgürce vakit geçirebileceği kapsayıcı bir oyun alanı olarak onların hayatında yepyeni bir sayfa açtı. Parkımızı ilk kez gören, ilk kez salıncağa binen, ilk kez arkadaşlarıyla birlikte oyun oynama deneyimini yaşayan çocuklarımız oldu. Gözlerindeki heyecan, kalplerindeki mutluluk bizler için tarif edilemez bir değere sahipti. Bu anlara tanıklık etmek, eğitimin sadece akademik değil, sosyal ve duygusal gelişimini de kapsayan bir süreç olduğunu bizlere bir kez daha gösterdi. Saygıdeğer katılımcılar, bu park sadece fiziksel engelleri değil, erişim sorunlarını da ortadan kaldıran bir adım olmuştur. Bu adımı atmamıza vesile olan Ünye Belediye'mize, kıymetli başkanımıza ve emeği geçen herkese bir kez daha en kalbi teşekkürlerimi sunuyoruz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Gel bakayım.
Musa, Musa. Bak buraya bak.
Aferin.
Burada dolaşıyorsun.
Hadi gel bakalım.
Aferin.
Siz de yeni geldiniz. Gelin gidelim.
Kendi haline bırakalım.